Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan ve abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, şimdi aklımızdaki kişi bir bakalım ne durumda. Ee, içinde bulunduğu gündemi nelermiş. Daha sonra da arkadaşlar soracağız, sizinle ilgili niyeti ne diye soracağız. Küs, ayrı, dargın olanlar, ex partner ya da kişiyle birliktesiniz ama e, sizinle ilgili tam olarak niyetini bilmiyor olabilirsiniz. An itibariyle bir bakalım sizinle ilgili niyetinde neler var arkadaşlar. Güncel hayatı nasıl? Bakalım kafasında neler var, öncelikleri nelermiş, neleri sorun ediyor, durumu neymiş? Evet, kazandıklarını kaybetmek istemediğinden bahsetti an itibariyle ve üzgün bir hali var. Bu her anlamdaki bir kayıptan bahseder. Hem ekonomide bir zayıflamayı arzulamıyor, hem ikili ilişkilerde bir zayıflamayı arzulamıyor. Ve evet, kader çarkımız kadersel bir dönüşüm içerisinde aklınızdaki kişi mevcut yerden çıkmak istiyor fakat kaybetmeden çıkmak istiyor. E, kazançlı e, olmak istiyor aslında gündeminde. Diyor ki bir kaderim değişsin, evet. E, hatta ben e, ciddi ilişkilere de atılayım, güzel zamanlar geçireyim, nişanlanayım ya da arkadaşlar şöyle alın, çünkü ciddi bir ilişki durumunu anlatır. Güzel şeyler paylaşalım. Böyle bir arzum var diyor kendiyle ilgili e, arkadaşlar. Evet, her an hayatıyla ilgili kişi gündeminde, iletişim konularında, fırsatlar yaratmak konularında kesinlikle hareketlilik e, gözlemliyor kendinde ve bunu eyleme geçirecek arkadaşlar kişi gündeminde. E, bir dönemin sonlanması gerekiyor der. Yani kaybetmek istemiyorum diye başladığı bütün konuların sonu şuna geldi arkadaşlar. Ben bu döngüyü kıracağım. Şu an aklınızdaki kişi ne yaşıyorsa <clears throat> bir şekilde bir bilginiz vardır. Yaşadığı her şeyden bahsediyor aslında. Özellikle ikili ilişkilerden de bahseder. Kaybetme korkusu yaşadığı şeyler var. O nedenle aslında diyor ki evet, benim bir kaderimin değişmesi lazım. Onun için harekete geçmem lazım. Galiba bunun için benim e, çaba sarf etmem lazım diyor. Çünkü çabalayıp da kazandığım şeyler var dedi aklınızdaki kişi gündeminde. E, ve saklanan durumlar dedi, gizemli durumlar, kaybetmek istemediği şeyleri başka kimseye de söylemiyormuş arkadaşlar. Daha içinde yaşadığı şeyler ve geçmişin izlerini taşıdığı, geçmişte takılı kaldığını söylüyor kartlar bize özellikle. Geçmişi özlüyorum, kaybettim dedi. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz, fikir çatışması yaşıyorsunuz değil mi? Ee, geçmişte Ki durum çok daha iyiydi diyor. Ve özlüyorum diyor arkadaşlar. Bir yolculuk yapmak istediğinden bahsetti. Yer e, bu arada mesafe olmanıza gerek yok. Olmasına gerek yok aranızda. Tabii mesafeler de olur. E, ama e, birlikte hayata bir seyahat etmekten bahsediyor aslında. Güzel şeyler olsun istiyorum. Hatta ciddi bir ilişkiden de bahsetmişti dikkat ederseniz. Sadece arada e, güveni yitirdim, bunu düzeltmem lazımdı diyor. Güven konusu önemliydi. Sadakatle ilgili konularda sıkıntı yaşadık ve e, bundan dolayı onu e, hüsrana uğrattım. Bunu değiştireceğim diyordu. Bir dönemin sonlanması değil mi? Ama bunun için birazcık zaman dedi. Bunun kararını almış aslında. E, sadece e, kendine arkadaşlar kaybetmek istemediğini kabul ettirmekte e, zorlanan bir enerji. Kendine bile. Bu kadar söyleyebilirim size. Evet, sizinle ilgili niyetin ne diye soralım kartlarımıza. Peki sizinle ilgili niyetinde neler var kişinin? Hadi bakalım. Evet, şu an çok e, olayları gelenekçi olarak düşündüğü için e, ilişkideki durumda kaybetme korkusu yaşadığını söyledi. Olaylara şimdi başka açıdan bakıyorum. Hem e, kaybetmek istemiyorum ama hem eyleme geçmek istemiyorum veya bazı şeyleri e, yok sayıyorum e, diyordu. Burada da evet olaylara şimdi başka açıdan bakıyor. İşte o zaman gündemindeki kadersel döngüyü bize net olarak anlatır. Farklılık olması gerekiyor dedi. Şu an benim bu tutumumdan çıkmam lazım. Çünkü iyi zamanlar geçirmiyorum dedi. İyi zamanlar değil arkadaşlar. Onun yerinde olmak istemezsiniz. O nedenle diyor ki evet ben kendimi de tamamladım aslında. Yani böyle yaparak bazı şeyleri akışta bırakarak veya bu gelenekçi tutumumla beraber aslında bir enerjiyi, bir bitirmeyi ben yaşattım diyor. Bunu farkındayım dedi arkadaşlar. Fakat hadi günün kartı da bu olsun. Niyetinde ne var dedik. Yeniden başlamak var tabii ki dedi. Gündem enerjisine verdiği kader e, kartı, kader çarkı zaten bundan bahsediyordu arkadaşlar. Yani bir şeylere tekrar başlamak değil mi? Burada da bize dedi ki benim tutumumu değiştirmem lazım. Sana bakışımı değiştirmem lazım. Ya da ilişkiye bakışımı değiştirmem lazım diyor aklınızdaki kişi. Çünkü aksi takdirde şöyle olaylara başka taraftan baktığım zaman e, bu arada ben kendi mutluluğumu da kaybediyorum. Demek ki benim bu e, yapılaşmış gelenekçi tutumum, tavrım e, değişmesi gerekiyor dedi. Bu durumdan çıkmamak için de mücadele ettim aslında kendimle ama iyi zamanlar geçirmedim. İşte bunu kapatacağım diyor. Bunu kapatacağım ve yeniden evet sana e, diyor bir adım atacak arkadaşlar ve hiçbir şey olmamış gibi bu adım. Hiç böyle şeyler yaşanmamış gibi yeni yeni sıcacık enerjilerle dedi aslında.
Aranızdaki biraz sizin karşı tarafa e, arkadaşlar biraz e, diyor ki benim bu yapımdan dolayı sen beni biraz manipüle ettin. E, evet ama benim gördüğüm de bu şekilde görmüştüm diyor. Sen e, sizle ilgili de bu konuyu baskıladığınızı söylüyor. Değiştirmesi gerekliliğini ve bundan kaynaklı olarak bir sıkıntı ortaya çıkmış. Öfkeli şeyler oldu dedi. Onun için e, burada kişi kendine de kızgın. Bunu da özellikle söyleyelim. E, aradaki çatışmalardan kaynaklı olarak öfkeli ama daha çok öfkesi kendine, onu söyleyeyim. Ve diyor ki iyi zamanlar geçirmiyordu. E, hiç hissediyorum kendimi dedi. Evet, sen olmayınca kendimi hiç hissediyorum aslında, ben gücümü senden alıyormuşum. Bugün bunun eksikliğini yaşıyorum. Özgüvenim tamamen eksik dedi. Şu an için fiziksel ve manevi gücü, kontrolü elime alma e, çabası içerisindeyim. Korkularımı yenmem lazım. Bakın en baştaki kartta neydi? Korku kartıydı aslında. Kaybetme korkusu. Burada da kartta sizinle ilgili niyetinde ne var? Bakın güneş enerjisi, sıcacık enerjiler dedik. Yıldızlar dedi. Tabii ki bir şans isteyecek sizden diyor kartlar. Buna inanıyor, olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir tutum. Kişi diyor ki evet e, benim niyetimde seninle olmak var. Buna inanıyorum da diyor arkadaşlar işin açıkçası. Tabii ilişkilerde aklınızdaki kişiler tanır arkadaşlar. Siz her ne kadar e, şey, farklı düşünen arkadaşlarım da olabilir ama siz karşılıklı birbirinizi tanıyorsunuz aslında. Her şeyini bilmenize imkan yok ama örneğin kişi ondan şans, sizden şans istediğinde verip vermeyeceği konusunda aslında e, emin, verir diyor. Korkuyorum ama ona söylemiyorum. Bakın buraya da özellikle dikkat edin lütfen. Evet, niyet enerjilerinde özellikle e, gittiği durumlardan bahsediyor. Kalbini kırdığım üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar arkadaşlar aranızdaki bazı bu döngüyü yaratmış. Üçüncü kişi neydi? Şimdi yani üçüncü kişi arkadaşlar, bildiğiniz hayatında biri varsa, bilmiyorsanız iş durumu, para durumu, aile durumu, kişinin kendi kendine bile engeldir. Bakın üçüncü durum engellere. Bunu unutmayın. Orada üçüncü kişi var mı diye her videoda söylemekten gerçekten ben de imtina etmeye başladım ama birinin hayatında üçüncü kişi yoksa bunlara uyumlanıp da hayatında biri varmış diye düşünmeyin. Şimdi dedi ki niyet enerjisinde önce bu kırılan kalbini alacağım. Bakın şöyle kırılan kalbini alacağım. Çünkü burada bir sıkıntı yaşattım sana, farkındayım. Ee, bunun için dedi bu yaraları sarmaya geliyorum diyor. Bu, bu önemli. Omuzumda bu benim yük bıraktı dedi. Bakın omuzumda yük, sana açtığım yara benim omuzumda yük gidişimle dedi.
Sadece kararsızlıklarım, güçsüzlüğüm, bunu yapabilir miyim diye düşünüyordu. Ufak ufak arkadaşlar bir merhaba nasılsın olabilir. Durumu e, kurtarabilmek, başlatabilmek açısından ufak ufak e, böyle bir yazacağım diyor. Önce böyle yazacağım çünkü o şekilde bir şans ve fırsat isteyebilirim diyor. Ama hiçbir şey yazmadan yani ya da direkt yukarıdan e, bir e, çok yukarıdan seviyorum, aşığım vesaire öyle girmeyecek arkadaşlar duruma. Zaten o kadar da e, çok duygusal birinden bahsetmiyoruz ama e, şimdi bu açılıma baktığımız zaman evet ufak ufak gelmesi gerekliliği net. E, çünkü bu kişide benim biraz ego var. Hem önce bir arada bir kırgınlık fazla. E, ve anladığım kadarıyla kolektif enerjisinde birkaç kez yaşanan bir durum bu. O nedenle de biraz zorlanıyor aslında aklınızdaki kişi. Niyetinde ne var aslında? Tabii ki sizden bir şans istemek var dedi kartlar. Sadece şu an için sabrettiğini, biraz geride durduğunu, dengesizim diyor çünkü. Denge problemini yenmem lazım. E, çünkü aradaki bu üçüncü durum ya da e, üçüncü kişi her ne varsa herkes biliyor. E, bu dengeyi bir sağlamam lazım. Çünkü burada canını acıttım diyor. Yani bu, bu konuda canını acıttım. Her şeyin farkındayım. Şu an iyileşiyorum dedi. E, çünkü şöyle arkadaşlar, aklınızdaki kişiye çok fazla emek verdiyseniz özler, mutlaka özler. Yani orada e, şu an kendini hiç hissettiğinden bahsediyor. Enerjinizi geri çektiğiniz zaman e, dolayısıyla enerji onu beslemiyor aslında. Şu an iyileşiyorum. E, biraz geride duruyorum. Bir kararsızım. Biraz da politik karar vermem lazım dedi. Yani bugün sana çok söz veririm, yarın yapamazsam olmaz. Onun için arada bir durumla aslında niyetinde size gelmek var. Ve ne olursa olsun diyor. Yani mutlu olmak istiyorum. Biz mutlu olmalıyız. E, aklınızdaki kişinin niyetinde e, durumu toparlamak ama ağırdan gelmek, çok da fazla vaat etmemek diyor. E, onu da söyleyelim. Hadi bakalım devam edelim sizinle ilgili niyetine. Evet. Sen diyor ne söyleyeceksin? Evet ben e, çünkü kesip attım diyor yani bu durumu. Haklıydın da dedi özellikle. E, senden de tedirgin oluyorum. Özellikle üçüncü durumlar ya da üçüncü kişiler varsa onunla alakalı. Çünkü ben bu anlamda bağımlılık çalıştırdım. Hoş da olmadı dedi. Sen her şeyi de farkında olan bir enerjisin. Bundan dolayı korkuyorum diyor. Evet, bu gidişatta senden korkuyorum aslında. E, niyetinde her an bir merhaba yazmak var mı arkadaşlar? E, bu e, videoya denk gelen arkadaşlarım çok fazla canı acımış. E, karşıdaki kişi de ben evet bir şeyleri yaparım e, dersem, e, bunu yüksek oranda vaat edersem bu sefer yapmam lazım diyor. Onun için biraz tilkilik var. E, biraz geride duruyor. Ufak ufak e, gelecek diyor kartlar arkadaşlar. Devam edelim. Evet, özler dedik değil mi? Özledim diyor ama şefkat duygunuzu, onu beslemenizi, E, duygusal yönden beslemenizi ve ilgilenmenizi aslında özlediğini söyledi bize kartlar. Şu an e, bu içinde bulunduğunuz durumla alakalı e, kasırgalar e, hayatımda esiyor, sıkıntılı süreçler yaşıyorum dedi. Şu an sessizsem şayet susuyorsam bunun belli sebepleri var diyor. Ve ben alıştığım düzenden çıkmak istiyorum aslında, bazı bağımlılıklarımdan e, çıkmak istediğini söyledi özellikle. Peki sen nasılsın bu durumda? Seni merak ediyorum diyor. Evet, bu durumda ben böyleyim de sen nasılsın? Güzeldi değil mi? Ama egomdan da, bu biraz kendimi beğenen bazı tavırlarımdan kaynaklı olarak da e, siz gözlemlediğini ama sizin bunu bilmediğinizden bahsediyor arkadaşlar. Merak ettiğini söylüyor. Aslında kartlar bize. Niyetinde ne varmış? Ufak ufak gelmek varmış arkadaşlar. Büyük sözler, büyük vaatler değil. Ama zaten öyle gelse de çok inandırıcı olur mu? Herkes ilişkisinin durumunu biliyor. Mutlaka inandırıcı olmayacaktır aslında. Onun için ufaktan gelmek dedi. Kartlar bize zaman kavramını verdi. Şans isteyeceğim dedi. Müthiş bir açılım. Ee, değil mi? Daha bu kartlar için ne söyleyelim, ne soralım biz arkadaşlar. Peki şuradan şu an için tam şimdi arasak, sorsak ona, desek ki size ne söylüyor aslında bir telefonun ucunda diye düşünün ya da karşımızda. Hadi günün kartı bu olsun. Pişmanım. Evet arkadaşlar, şu an size bunu söylemek istermiş. Ben pişmanım, üzgünüm. Ee, ama e, bunu bilinç altında da söyler. Dile gelip gelip de çok söyleyebilecek bir enerji değil. Ama esas olan biz kartı gördük mü? Gördük değil mi? Bundan sonrası da hikaye ne anlatırsa anlatsın deriz. Kolektif bir okumaydı arkadaşlar. Keyifli okumaydı. Ben de keyifli okudum. E, bireysel bir okuma değil. Ümit ediyorum. E, bu e, uyumlanır size. Hepinize uyumlanması mümkün olmadığı için aslında mutlaka ilişkinizle alakalı bir danışmanlık alın diyorum. E, tabii bireysel danışmanlıklar ücretli arkadaşlar. O nedenle enerjiniz hangi tarot okuyucusu arkadaşınla uyumlanıyorsa mutlaka ondan almanızı öneririm. E, bu da önemlidir. Enerjiniz uyuşması lazım. Bir de çok güvenmeniz lazım, hissetmeniz lazım o okuyucuyu. Onun için özellikle hatırlatmak istedim arkadaşlar. E, ben benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız şayet dersiniz ki Nermin Hanım ben sizden almak istiyorum. Shorts videolarında ve açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim numaram var. E, ama arkadaşlar söylediğim gibi bakın buraya lütfen odaklanın. E, hangi okuyucudan almak istiyorsanız doğru cevabı size o verecektir. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.